Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Berke Gamer adlı Türk hacker'ından bahsedeceğiz ve oyununu oynayacağız. Yani iPad'imin hacklenme riski var, yüksek olabilir. Gökay da böyle videoları çekiyor. Biraz ondan şey yapayım dedim. Ona ben bu arada manyak mıyım bilmiyorum ama arkadaşlık attım. Adını şimdi yazıyorum. Berke Gamer altmış iki on iki. Bakın abi burada o adam açıklaması da açıklaması ürpertici. Ee, Roblox oyunları kaybolmuş. Bunun sebebi nedir? Tabii ki de acaba ne? Böyle bir gruba katılmış. Ee, bakın. Berke Gamer'ın katıldığı kulüp, kulüplerden biri El Eserkino Italiano diye bir grup. Katı katılayım. Evet. Lan yanlışlıkla profilinden çıktım. Heh. Burada Berke Berke Gamer altmış iki on iki adının oyunu var. Hacklemiş de olabilir. Hiçbir fikrim yok. Hadi bakalım. Korkuyorum bu arada. Video kısa sürebilir bu arada. Berke bir Türk hacker arkadaşlar. Lan bu jailbreak. Ulan bu direkt jailbreak abi. Prison, prisoner olacağım. No. Evet. Aa, jailbreak'i abi bu, bu oyun jailbreak hacklemiştir o zaman. Abi jailbreak'in aynısı. Evet. Şimdi Berke Gamer'dan bahsetme zamanı geldi. Berke Gamer bir efsane gibi bir şey. Yeni bir hacker arkadaşlar. Türk hacker'ı. Çünkü arkadaşlar şeyi var. Hmm. Dur işte nasıl desem. Berke Gamer bir de çok gizemli biri. Ve o bir Türk hacker'ı çünkü eskiden normal bir oyuncuymuş, tamam mı? İnternetten gördüm. Gökay videosunu kesinlikle izlemedim. Bunu bilin. Ee, internette gördüm.
Ee, Berke Gamer bir normal bir Roblox oyuncusuymuş. Sonra bir hacker tarafından ek, hacklenmiş. Şu an fotoğrafını belki görebiliyorsunuz. Ben, yani bu gördüğü, hacklediği, onlara eklediği hacker'ı fotoğrafını şu an ekranda gösterebilirim. Göstermiş olurum. Yani hacklenmiş, sonra bir hacker olmaya karar vermiş. Evet yani. Ve belki gizemli bir şeyin olması sebebi, tamam mı? Bütün YouTuber'larda da şey çıkıyor. Tamam mı? Ee, böyle Q'muş, A, B, Ç, P, P, O falan yazıyor ama e, mesela A B C'yi biliyorsunuz. İngilizce alfabesinin mesela A'nın altın, bir altında ne varsa onlarla bir cümle yapıyorsun ve yani belki farklı bir dilden mi konuşuyor bilmiyorum ama farklı bir şekilde konuşuyor. Mesela K, U, E, A, B, C falan yazabiliyor. Ee, yani onu öyle olması için İngilizce alfabesinin ya da Türkçe alfabesinin, yani mesela A, A'nın altındaki sayı, yani bütün sayıların, ya nasıl desem, bütün alfabe sayılarını bir altındakiyle bir cümle yapıyorsun. Aha, helikopter orada. Hey Berk altmış iki on iki, bu videoyu izliyorsan beni lütfen ekleme. <laughs> Hmm. Enter passenger. Abi oturabiliyor muyuz? Tap. Abi sür. Ulan. Driver seat. Evet. Ula. Abi çık baya. Evet, bunu nasıl sürüyoruz abi? Um. Ah. Hay. Orada bir şey geçti ya. Abi bu helikopter hareket edecek gibi değil. Tabii ben klasik geçiyorum böyle. Ee, e. Bu arada hakikaten Jailbreak'i hacklemişler. Tabanca aldım. Yani hmm. Burada hacklediler ise burada bir polis kartı bulunması gerektir. Abi R P G koymuşlar buraya. Alayım.
Ee, sezon ikide level elli olman gerek diyor. Abi neden çıkamıyorum buraya? Abi. Hı. Abi bir şeyler oluyor. Abi editte iki yemin ederim bir şeyler oluyor. Abi ekranda bir şeyler oluyor. Hayır ana. Abi bu oyuna acil çıkmam gerek benim. Acil hayır. Hayır hayır. Oh. Hackleneceğim sandım abi. Çok garip şeyler oldu. Yemin ederim çok garip şeyler oldu. Nerede? Abi ya çok korkuyorum. Ha. Tekrar yazıyorum. Kaç kere yazacaksam. Hmm. Bu arada Berke Gamer arkadaşlık attığıma inanmıyorsanız gerçekten attım. Pending request yazıyor. Evet. Ee, yani tüm takip ettikleri kişi banlıyorlarsa yani. Abi <laughs> bu adamı reportlayacağım. Bugün bu. He is cheating. Raportladım. Abi ben Berke bunu <laughs> gördüyse bu arada ben Judith olurum. Berke. Hmm, çoktan reportladım ki adamı. Yani adamla konuşamıyorum. Um, favorite Bank Robbery, Jailbreak, Jewelry, Megafanobi. Um, belki altmış iki on iki böyle bir oyun daha yapmış. Belki Gamer. Öyle bir kanal var mı acaba ya? İsterseniz videolarını da izleriz.
E şimdi ne? Aa, parkur var burada. Ay çok severim. Aa, canım mı gidiyor? Yani. Aa. Oha. Banka bankayı soyuyorum be. Yeah. Ulan nereye kadar? Lan o. Oh! Ah! Ölüyorum. Hmm, dışarı mı çıkacağım? Çü, let me out. Let me out. Evet, hadi şimdi ben Berke Gamer'ın kanalına bakalım. Berke Gamer. Abi bayağı bir kanal var. Kanalı. Aha. Hmm, bunun olduğunu sanmıyorum. Ee, görünüşe göre Berke Gamer altmış iki on ikinin bir kanalı yok ya. Abi neyse. Hmm. Hadi Be- Berke Gamer'ın daha fazla sevdiği oyunları oynayalım. Böyle videolar bu arada benim ilgimi fazla çekiyor. Um, Berke Gamer altmış iki on iki. Ya bu adam ürpertici ya. Adam bu kıyafeti Roblox harcar. Dodon dodon. Crewmate win. You played, you played. Hmm. Roblox'a iki, iki bin on dokuzda katılmış. Ayın yer yok. Ee, neyse ya. iki bin on dokuzda katılmış. Evet, tamam. İlginçmiş. Son evet, farklı grupları da var. İlginç olduğu düşündüğüm kulüplere katılayım. Aa, Hello Neighbor şeyi var. Ulan ne kadar gruba kat... Mel Aa, dur bir dakika. Melih Kardeş diye bir YouTuber yok mu?
Lan Melih kardeş diye bir YouTube kanalı yok mu? Keşke be, düşün bir de benim şeyime katılıyormuş. İnan aşırı korkardım. Social Sours. Abi sen bunu nereden aldın? Artık bu satılmıyor diyor. Abi yazık bana. <laughs> Berke Game. Abi kaç kere yazacağım Berke Gamer diye. Tabii ki de on iki altmış iki on iki. Berke Gamer. Adamın tacı yok gibi görünüyor. Bu adam bayağı seviliyor bu arada. Benden daha fazla arkadaşı var. İlginç. Hız simülatörü. Bu oyunu e, tabii ki de sen yanmadın. Evet ya. Ama kaç kere Berke Gamer yazdığımı lütfen bulup sayın. Şey yapabilir. Belki Gamer'ın daha çok yaptığı oyun var mı? Um, buraya mı? Buraya kadar değil mi? Oha! Bay, bayağı bir izlenme almış. Bu ne? Modeller. Player Died Script. Abi bunu ben Roblox Studio için alabilirim. Aa, base'ler var. Aa, yürüyen N P C'ler. Ben bu paketi Roblox Studio'm için alıyorum valla. Belki Belki Gamer'ın kategorilerine bakalım. R T Hero Run'la koşuyormuş. Başarıları Your First Customer. Kendisi kendi oyununun başarısı var mıdır acaba? Abi bunlar mı var yani? Eh, dalga geçmeyelim. Klasik tişört. Ya abi Berke Gamer Melih kardeşi seviyor. Geldi Başkanı seviyor mudur acaba? Türk efsanesi ya. Kıyafetlerde bunları takıyormuş, giyiyormuş. Bunları giyiyormuş, tamam. Kötü değil. Bunları giyiyormuş. Emojiler klasik. E, bu ne? Decals. Eymen. Bu ne abi?
Ulan abi. Berke Gamer'ın eşyaları da mı var? Abi yuh yani. Abi Eymen. Dur Roblox'a yazacağım. Çok uzun sürmüş müdür acaba? Karakterim burada. Eymen. Ne? Ulan abi. Berke Gamer'da öyle bir kategori yok muydu? Aa, Mehmet'in saç. Aa bakın bu Mehmet'in saçı. Benim için çok büyük. Zaten almam da. Neyse. Bu arada bu, bu bile bir şey yani. Yani arkadaşlar Berke Gamer ile bir bilginiz varsa, varsa e, yorumlara yazın ve farklı hacker videoları istiyorsanız da like atıp abone olup zil açın. Yani burada Berke Gamer'ı gerçekten arkadaşlık attım. Yani arkadaşlığı engellemeye çalışsam istemiyorum, özür dilerim. Arkadaşlık isteği atma şeyini nasıl kapatabilirim ben? Favoriler. Ha. Şimdi e, Decals Classic Shirt Decal ah, Decals One Audio Lab Experiment Zolo Blast Amazing LOL Project Lab X Project. Abi Abi bu çok garip. Sadece şu an takip eden on iki kişi mi var? Ha. Hmm. Keşke benim Keşke benim de Berke Gamer kadar popüler olsam.
Berke Gamer'ı follow yap e, takip eden ben. Evet. Kas Simülatörü iki oynuyormuş. Onu şarjım. Ee, hesap silindi diye bir plugins plugins videolar mı? Abi. Aksesuarlar. Hop. Audio olarak bir şey kullanabiliyormuş. Bundle. Avatar Em, Stüdyoda bunu deneyebiliyormuşum. Ha, bu Roblox Stüdyo'ya gidiyor. Tamam. Kapatmadan önce Splash arkadaşlık atmak istiyorum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelmeyelim. Tabii ki de şaka yapıyorum, daha gelmeyelim. Evet. Mm-mm. iki bin on dokuz yirmi dört on iki iki bin on dokuz on sekiz bin üç yüz kırk yedi yeri zi- oyunu falan işte ziyaret etmiş. Vay. Wow. Döndü. Car Crashers ekibine katılmışsın. Kralsın lan. <laughs> Car Crashers'ı az çok ben de seviyorum. Evet. Bak şu Gold Crown'dan istiyorum ben. Az. Combat Tuber doksan iki üç geri geldi. Abi fake. <laughs> Böyle diyorum da yani. Flosty Player. Roblox'ta alacağım şeylerden biri olabilir. Domeno. Miserete Dorasata Domeno. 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 Modeller.
Countdown Teleported. Bunu Berke Gamer mı yapmış? Alayım. Roblox Studio'ya gidiyor değil mi? Abi aldım valla. Evet. iki bin yirmide olmuş ya da değiştirilmiş. Evet. Berke Gamer Chat System nedir? B on yedi G Fall Damage Kill Leaderboard. Ben bir arena abi ama ya ben bunu istiyordum. Pla- Pluginslerde ne kullanıyorsun abi sen? Aa, Cutscene Editor. Ben bunu hacklenmiştir. Aa, Load Character Right. Ben bunu kullanıyorum ya. O güzel, çok güzel. Karakterini oyuna ekleyebiliyorsun. Depressed Scene. Bunu çok şey yapmıyorum. Moon Animator ya bilmiyorum. Aa, üç D Task iki. Ha, bu eşya bende var, evet. Var, biliyorum. Kesinlikle biliyordum. Videoları. He. Hadi arkadaşlar, belki ım, gizli videolarına bakalım.
Türkiye Yüzyılı.
Son olarak gizli videoları. Domino Misere Terasarapa Domino sıfır. Hmm. Unseen Rocks. Bu ne abi? Aa, Berke Gamer. Aa. Hadi videonu izleyelim. Öldün mü? Hayır, yaşıyorum. Çoğu kişi öldüm demiş ama yaşıyorum. E videoda ama ölmedim. Arkadaşlar benim e, adıma Roblox eklemiş, bu kanalları sahte.
Böyle bir şey yok arkadaşlar, bunlar yalan. Arkadaşlar bunlar yalan. Tek gerçek kanal bu kanal. Diğerlerine güvenmeyin. Görüşürüz. Aa. Daha manyaklık yapıp kanalına abone olacağım. Evet. Domeno. Bir şey rapazada domeno. Kanal hacker değilim. Harika bir açıklama. Ee, arkadaşlar gerçek Be Berke Gamer benim exploit adıma Roblox hacklemeye çalışıyor. Lütfen bana güvenin. Guys, I'm real. Berke Exploit trying to hack me. Please trust me. iki bin yirmi ikide katılmış. İyi bir görüntüleme almış. Hmm. Berke Gamer'ın bir tane yorum ekleyeceğim. I am trusting you. Dört aydır video atmıyorum. Atıyorsa Berke Gamer öldü, aklımı başlasın. Abi sevi sana inanıyorum. Sana inanıyorum. Berke Gamer güçlü. Hmm. İyi bir şeyler olacak gibi gelmiyor yalnız. Hiç, hiç gelmiyor yalnız. Roblox Berke Gamer tarafından hacklendi. Bu çok güçlü bir hackleme dört saattir var. Ha. Roblox bütün Robux'larımı çaldı. Roblox'u kapatıyor. Sahte bilgi. <laughs> Hmm. İlginç şeyler kazandım. Kim Berke Gamer'ı hacklediyse bu arada arkadaşlar öğreneceğim ve yorumlara yazacağım. Evet. Hızlıca bu arada kulübümü göstereyim size. Kulübüm aktif. Katılabiliyorsunuz. Sana size şimdi göstereyim abi. Hemen göstereyim.
Bu arada bunlar benim oyunlarım. Ço sadece buna girebiliyorsunuz. What's time mister Wolf? Evet. Yani kulübümü şimdi size gösterelim. Bu video uzun olduysa kusura bakmayın. İşte bu benim kulübüm. Ee, Gökay, Batu ve Bercoca yetmiş yedi diye bir şey katılmış. Gökay şöyle şey yapmış. Kanka oyunuma girmeye çalıştım ama giremedim. Oyunu tamamen tekrar yapman gerekiyor gibi bir şey dedi. Selam. Selam aleyküm. Aleyküm. Grup shoutout. Grup. Bu arkadaşlara da bilgi vereyim. <laughs> Dükkan. Burada tabii ki de bir şey satmayacağım. Evet. Neyse arkadaşlar, öbür ki videomuza da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve bay bay.